Sayın Kılavuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Küresel iklim değişikliği çeşitli nedenlerle atmosfere salınan sera gazının ortalama yüzey sıcaklıklarını artırmasını ve iklimde oluşan değişiklikleri ifade etmektedir. İklim değişikliği insan, doğa, canlı birçok tabiat unsurunu olumsuz etkilemektedir. Tatlı su kaynaklarının azalması, gıda üretimi koşullarındaki genel değişiklikler, seller, fırtınalar, sıcak dalgaları ve kuraklık gibi doğa olaylarının önünü açmaktadır. Türkiye'nin önde gelen tarım kentlerinden biri olan Mersin, topraklarının büyük bir kısmı tarım arazisi olarak kullanılan ülkemizin sebze meyve üretiminin önemli bir bölümünü karşılayan Mersin'imizde bu iklim değişikliğinden etkilenmiştir. Bu etkinin en aza indirilmesi, tarımsal üretiminin ve insan sağlığının korunması adına çalışma yapılması geleceğimiz adına hayati bir meseledir. Saygılar sunuyorum.